Mesela şöyle geçiyor. Allah'a da bana göre hadislerde ciddi iftiralar var. Mesela hadislerden bir tanesinde diyor ki çocuğu diri diri mezara gömen kadın da diri diri mezara gömülen çocuk da cehennemdedir. Bakın.
Bir daha lütfen çocuğu.
Müşrikler çocukları gömüyorlar ya toprağa. Onların cehennemlik olduğu geçiyor. Ebu Davud'da geçen bir hadis. Kur'an ne diyor? Ve diri olarak toprağa gömülen kız çocuğuna sorulduğu zaman hangi günah sebebiyle öldürüldü? Siz hadis açsanız bakın bu Allah'a bir müthiş bir iftira. Allah'ın adaletine karşı bir iftira. Yani bir yaşındaki çocukları, daha konuşmayı bilmeyen çocukların bile cehennemlik olacağını sırf müşrik çocuğu olduğu için söyleyen, Kur'an'la savaşan bir hadis bu.
El-Vaide vel mev'ude finnar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan nakledilmiş. Kur'an-ı Kerim'de de geçiyor. Bu diri diri toprağa gömülen kız hakkında bir ey zembin kutilet, hangi günahla katledildi? Mev'ude, Araplar, cahiliye Arapları kız çocukları dünyaya geldiği zaman bunu bir onur meselesi yapıyorlar ve onu diri diri toprağa gömüyorlar.
Her kız çocuğunu mu?
Her kız çocuğunu değil tabii. Bir insanın ilk kız çocuğu, özellikle ilk çocuğu kız olursa bunu onur meselesi yapıyor.
O zaman
Dolayısıyla ondan kurtulmak istiyor. Böyle bir uygulama var. Şimdi Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den nakledilen el-vaidetu vel-mev'udetu finnâr. Şimdi ben Caner Bey'e sorayım. El-vaide ne demek? El-mev'ude ne demek?
Evet, doğan ve doğuranlar. Buyurun siz söyleyin.
Yok siz söyleyin. Şimdi hadise bir anlam verdiniz.
Tamam, benim hadise anlam vermedim.
Bir tercüme kitap üzerinden hadise bir anlam verdiniz. Ben de size soruyorum. O tercümeye nereden aldınız bunu bilmiyorum ama siz kendiniz bir anlam verin. Bu kelime ne demek?
Tamam, ben size tercümesini söylüyorum.
El-vaide ne demek?
Diri diri gömen kadın da gömülen kadın da anlamında geliyor. Siz söyleyin, yanlışsa tercüme söyleyin, buyurun düzeltin.
Tercüme yanlış.
Evet, sizce?
Mesele şu. <clears throat> Mesele şu. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyor ki bu el-vaide ismi faildir, el-mev'ude ismi mef'uldür. Diri diri bir kadının çocuğunu, kız çocuğunu diri diri toprağa gömen, yani el-mev'ude.
Erkek, baba.
Yok, yani bir kadın yapıyordu bunu cahiliyede genellikle. Yani bir kız çocuğu dünyaya geldiğinde anneyle babası onu annesiyle beraber gözünden uzaklaştırıyor. O işi yapan kadınlar var cahiliye Araplarında. Kız çocuğunu diri diri gömen bir sektör bu.
Bu bir hizmet sektörü
Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyor ki el-vaide, o işi meslek edinmiş kadın ateştedir. Vel mev'ude leha, yani kendisi için çocuk toprağa gömülen kadın. Çocuğunu toprağa gömdüren, kendisi için çocuğu toprağa gömülen kadın ateştedir. Çünkü o da kendisi bunu istedi. Kendisi çocuğunu gönüllü olarak ya da gönülsüz bilemem, toprağa gömülmek için götürdü. Bu cinayeti beraberce işlediler.
Peki bu hadis, müşkülül hadiste benim dediğim tarzda alıp da tartışılmış mı? Öbür.
Sizin dediğiniz tarzda sizin gibi anlayanlar bunu gündeme getirmişler.
Yani demek ki Arapçasından benim dediğim tarzda anlaşılıyor ki müşkül hadiste tartışılmış.
Sizin gibi anlayanlar çünkü bir
Demek ki Arapçasından benim dediğim gibi de anlaşılıyor.
Yok, anlaşamadığınız yer neresi?
problem şurada.
Hayır, bir dakika. Demek ki tercümesinde sorun değil. Arapçasından bu anlaşılmış ki müşkül hadiste bu tartışılıyor.
Hadis konusunda birikim sahibi olmayan insanlar bunu gündeme getirmişler. Sizin kitaplarınızda böyle. Bunu da genellikle Mutezile yapar.
Tamam.
Ya da günümüzde bunu müsteşrikler yapıyor, oryantalistler yapıyor.
Yani günümüzün Mutezile'sinin de Arapçası vardı. Bunların yine metnini gördüler. Bunlara benim yaptığım itiraz yaptı.
Ama bağlamını görmediler. Arka planını bilmiyorlardı. Bunu bir sorun olarak ümmetin gündemine taşıdılar sizin gibi. Ben de diyorum ki bu bir sorun değil. Arka planına inin. Mesele bu.
Sorun ne peki?
Sorun peki metin, ya Arapça
Sorun ne?
Sorun şu.
metni ona anlamaya da müsait ki Mutezile de buradan itiraz etmiş.
İşte bu Kur'an'a da gider. Bakın programın başında Kur'an'la ilgili örnekler verdim size.
Diyor ki
Değil mi? Yani hariciler Hazreti Ali'yi bir Kur'an ayetinden hareketle tekfir ettiler. Mesele bir seviye meselesi. Siz bunu alır sığ bir anlayışla Allah'tan başka hüküm verecek kimse yoktur. Kim hakem tayin eder onun verdiği hükme razı olursa şirk koşmuş olur derseniz bu sorun Kur'an bağlamında da gündeme gelir. Ben de diyorum ki sorun hadiste değil, sorun anlayışta ve müktesebatta, seviyede. Sorun burada.
Peki.